Bir süredir ekranlardan uzak olan Kadir Doğulu, geçtiğimiz günlerde Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülendi. Ünlü oyuncu, eşi Neslihan Atagül'le Güney Yarımküre'de bir tatil planı olduğunu söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neslihan Atagül ile kendisi gibi oyuncu olan eşi Kadir Doğulu, 2016 yılında nikah masasına oturmuştu. Mutlu birlikteliklerini sürdüren çift, geçtiğimiz günlerde Yasemin Sakallıoğlu'nun Doğru Koca Nasıl Seçilir adlı tek kişilik gösterisini izlemeye gitmişti. Eşi Neslihan Atagül'ün karnını okşayan Doğulu'ya, "Neslihan Hanım'ın karnını okşadınız, bize bir mesaj mı bu? Hamile mi yoksa Neslihan Hanım?" sorusu yöneltilmişti. Ünlü oyuncudan yanıt gecikmemişti. Kadir Doğulu, gülerek, "Öyle bir şey olursa mutlulukla haber veririz," ifadelerini kullanmıştı. Neslihan Atagül eşi Kadir Doğulu'nun doğum gününü sosyal medyadan yayınladığı karelerle kutlamıştı. Birlikte çekilen bir dizi fotoğraflarını paylaşan ünlü oyuncu, eşine, "İyi ki doğdun sevgilim. Doğduğun gün kutlu, olduğun her gün şölen senin. Seni çok seviyorum," şeklinde seslenmişti. Kadir Doğulu, geçtiğimiz günlerde Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülendi. Toplantıya geldiğini söyleyen Doğulu, "Yeni projelerimiz için toplantılar yaptık, dijital güzel projelerimiz olacak. Artık dünyaya açılmak için uğraşıyoruz, projelerimizi de bu yönde ayarlamaya çalışıyoruz," dedi. Yıllar sonra eşi Neslihan Atagül ile tekrar aynı seti paylaşacak olan Doğulu, "Çekimlere başlamaya az kaldı, Temmuz'un ilk haftası sete çıkarız, Eylül gibi de tahmini yayınlanır dizimiz," dedi. Muhabirlerin, tatil planı olacak mı, sorusuna Doğulu, "Çekimler öncesi bir tatil yapmayı daha düşünüyoruz, umuyorum dinlenerek geçireceğiz. Güney Yarım Küre'de olur tahmini bu sefer tatil, Afrika'ya gitmeyi düşünüyoruz," dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.